Merhabalar. Bu videomuzda sizlerle BİLGİSAYARLI MOBİLYA RESMİ dersinin resim çerçevesinin izometrik perspektifinin çizimi konusunu işleyeceğiz. İzometrik çerçeve denilince aklımıza sol tarafa otuz derecelik bir açıyla, sağ tarafa otuz derecelik bir açıyla ve dik yani doksan derecelik bir açıyla köşe oluşturacak resimlere biz izometrik perspektif diyoruz. Burada çizerken şu alt taraftaki menümüzden ayarımızı yapmamız gerekiyor. Öncelikli olarak şuradaki ok tuşuna bastığımız zaman şuradaki Snap Setting tıklıyoruz ve gelen menüde şu alt tarafta Grid Snap, Rectangular Snap altındaki izometrik Snap'ı işaretliyoruz. OK deyip çıkıyoruz. Şu anda artık çizgilerimiz e, dik, sola doğru otuz derece, sağa doğru otuz derece şeklinde çizgilerimiz otomatik olarak çizilecektir. Fakat resmimizi çizerken AutoCAD şöyle bir özelliği vardır. Sadece bir yönde çizebilirsiniz. Yönünü değiştirmek için ya şu alt taraftaki kısımdan değiştirirsiniz ya da direkt F beş ile komutlarınızı yönünü değiştirebilirsiniz. Örneğin şöyle şuraya bir örnek yapalım. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde çizgimi çizdim. Dik çizgimi çizdim. Şu yönde çizgimi çizdim ama şu tarafa doğru otuz derecelik açıyla çizgi çizemiyorum. Dikkat ettiyseniz şuradaki kırmızı şu yönde hareket eden çizgim. Ben bu kırmızıyı şu yöne getirmek istiyorum. Bakıyorum. Evet, şu şekilde getirdiğim zaman artık görmüş olduğunuz gibi şu yönde sağa doğru otuz derecelik açıyla hareketimi gerçekleştirebiliyorum. Aynı şekilde F beşe basmak suretiyle yönlerini istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Şimdi resim çerçevemizin izometrik perspektifini çizmeye geçebiliriz. Evet, line'ımızı seçiyoruz. Öncelikli olarak ben ön görünüşü çizmek istiyorum. Ön görünüşü çizerken herhangi bir noktadan başlattım. Sağ tarafa doğru şuradaki otuz beş birimi gireceğim.
Evet, otuz beşi seçip Enter'a basıp yukarı doğru elli birim gireceğiz. elli birimi seçtim. Sola doğru otuz beş birimi seçtim. Aşağı doğru elli birim yazarak sağ tıklayıp Enter dediğim zaman evet, ön görünüşü çizmiş olduk. Şimdi şuradaki kademeleri yapacağız. Burada değerlerimiz kaç? iki, beş, iki. Hemen şuradan kopya obje ile aynı nasıl ki net resimde ön görünüşü çiziyorsak burada da aynı şekilde uyguluyoruz. iki, Enter, kopya obje ile tekrar kopya obje, beş, Enter, tekrar seçip iki birim kaydırıyoruz. Tekrar bu sefer sağ taraftakini uyguluyoruz. iki, beş, iki. Şimdi üst taraftakine çizgimizi uyguluyoruz. iki birim, beş birim, iki birim aşağı indiriyoruz. Şimdi alt taraftaki çizgimizi yukarı doğru uyguluyoruz. iki birim, beş birim ve iki birim uygulayarak ön taraftaki şu çizgilerimizi çizmiş olduk. Daha sonra hatırlarsanız trimle fazla olan çizgilerimizi silmiştik. Yine burada da aynı şekil fazla olan çizgilerimizi sileceğiz. Yalnız bunu yaparken arada sırada Enter deyip komutunuzdan çıkın, çünkü bir hata yaparsanız geri dön dediğiniz zaman komple hepsini geri alacaktır. E, şuradakileri unuttuk. Onları normal silgiyle, Erase'la siliyoruz. Tekrar trim'i seçtim. Evet, üst tarafı bitirdik. Alt tarafı da aynı şekil uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde trimleme işlemimize devam ediyoruz. Evet, şurayı da trimliyoruz. Evet, trimleme işimiz bitti. Şimdi köşelerden şu kırk beş derecelik çizgimizi çizeceğiz. Line'ımı seçiyorum. Şu iki noktayı birleştirdim. Şu iki noktayı birleştirdim.
Şuradaki iki noktayı birleştirdim. Şuradaki iki noktayı birleştirdim. Şimdi alttaki noktalarımı birleştireceğim. Evet, bakın dikkat ettiyseniz hani çizgimin yönünü değiştirmiyorum. Çünkü yeşil gözüken yerlerde yakaladığı zaman enter'a bastığımız zaman orayı zaten tamamlıyor. Bir de boydan boya almadım dikkat ettiyseniz. Çünkü orta boşlukta bir derinlik var. Şimdi o derinliği vereceğiz. Evet, bu şekilde bitirdik. Şimdi şu orta kesimdeki derinliği vermemiz gerekiyor. O da yaklaşık olarak bir beş milimetre veya üç milimetre içeri girelim. Line'ımı seçiyorum. Evet, sola doğru gitmem gerekiyor. F beşe basınca yönümü değiştirdim. Sola doğru sıfır nokta üç birim deyip Enter diyorum. Aynı şekil şurayı da sıfır nokta üç birim deyip Enter diyorum. Şu çizgimi şuradan tutup şöyle kaydırdım. Aynı şekilde şunu da derinlik verebilmek için şu yönde kaydırıyorum. Evet, şurayı da birleştirmem gerekiyor. Evet, şu anda orta göbeğin derinliğini vermiş olduk. Şimdi dış parçamızın artık şeklini çizebiliriz. Onun derinliği ne kadardı? üç birimdi. Line'ımı seçiyorum. üç birim sola doğru çizdim. Yukarıya doğru elli birim. Şu yönde sağa doğru otuz beş birim gireceğim. Onun için tekrar F beşe basıyorum. Yönümü değiştiriyorum. otuz beş birim girdim. Şurayı kapatacağım. Line'ımı seçtim. Şurayı da kapatıyorum. Evet, şu anda derinliğini de vermiş olduk. Şimdi şu iç derinliği vermemiz gerekiyor. Onun için de şurayı seçip içeriye doğru üç birim dedim. Sola doğru getiriyorum. Şurada bıraktım. Enter dedim. Fazlalığı trimle sileceğim. Evet, trimle sildim. Şimdi dik çizgimi çıkartacağım yukarı doğru. Evet. Şu an dik şekilde çıkmadığına göre F beşe basmamız gerekiyor. F beşe basıp dik şekilde çizgimi çıkarttım. İsterseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. Şu mavi noktayı yakalayıp Biraz fazla çıkarttık yukarı. Şuradan yakalayıp çizginizi burada bitirip Exit'e bastığınız zaman çizginiz oraya gelmiş olacaktır. Evet, resim çerçevemizin izometrik perspektifini bu şekilde çizmiş olduk. Tekrar normal hale getirmek için çizim çizgimizi şuradan tekrar gelip range to, range to rectangle'lerle tekrar normale getiriyoruz. Şunu biraz sol tarafa doğru kaydırdım. Ölçülendirmesini yapmanızı isterseniz tekrar lineerden geçen derslerimizde olduğu gibi anlattığımız gibi yapıyorsunuz. Seçiyoruz. Yani şu an çizgimiz e, dik şekilde olduğu için bu şekilde yapıyor. Eğer ki izometrik perspektifteyken ölçülendirme yaparsak nasıl olacak bakalım ona. Evet, tekrar şu noktayı seçtim. Evet, değişen herhangi bir şey olmadı dikte. Evet, burayı seçmeniz için şuradaki Align Net seçip şu kısmı ölçülendirmesini yapabilirsiniz. Evet, dersimiz burada bitti. Teşekkür ediyorum.